Hepinize merhaba arkadaşlar. Market indirimleri sayfamıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaca Home'un bir alana bir bedava kampanyasının ürünlerini tanıtacağım. Son gün on dört Ocak, unutmayın. on dört Ocak'a kadar Karaca Home'dan bu ürünleri bir alana bir bedava ve kampanyalı fiyatlarıyla alabilirsiniz. Evet, hiç beklemeden ilk ürünümüzle başlayalım. Sarah Anderson Melange tek kişilik nevresim takımı bin doksan dokuz lira. Yine Sarah Anderson'ın Melange çift kişilik nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Cool Touch Strip çift kişilik nevresim takımı gri renk bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Cool Touch Strip çift kişilik nevresim takımı mavi renk bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sarah Anderson Era tek kişilik nevresim takımı Indigo bin doksan dokuz lira. Sarah Anderson Carlen çift kişilik nevresim takımı sarı renk bin iki yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Vilma gri koltuk örtüsü yüz yetmiş çarpı iki yüz on santim ebatlarında iki yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Back to Basic mavi yüzde yüz pamuklu tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Karaca Home'un Back to Basic tek kişilik nevresim takımı antrasit bin yedi yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Back to Basic yüzde yüz pamuklu king size nevresim takımı kiremit renkte iki bin yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Betty lacivert Throne yüz otuz çarpı yüz yetmiş santim genişliğinde iki yüz kırk dokuz lira. Karaca Home'un Cordoba tek kişilik pike yatak örtüsü yüz altmış çarpı iki yüz otuz boyutlarında kiremit renk dört yüz kırk dokuz lira. Karaca Home Back to Basic banyo havlusu seksen beş çarpı yüz elli boyutlarında antrasit üç yüz kırk dokuz lira. Tahara tek kişilik nevresim takımı terrakota bin yüz doksan dokuz lira. Back to Basic açık hardal nevresim takımı tek kişilik bin yedi yüz doksan dokuz lira. Cool Touch Strip çift kişilik nevresim takımı beyaz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Comfort Touch düz pamuk havlu yüzde yüz pamuk havlu gri renk seksen beş çarpı yüz elli santim ebatlarında beş yüz kırk dokuz lira. Comfort Touch düz havlu gri renk elli çarpı doksan iki yüz kırk dokuz lira. Back to Basic bej el havlusu otuz çarpı elli ebatlarında elli dokuz lira. Back to Basic yüzde yüz pamuk banyo havlusu seksen beş çarpı yüz elli ebatlarında vizon üç yüz kırk dokuz lira.
Karaca Home dört element beş yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sarah Henderson Brenna tek kişilik nevresim takımı bin doksan dokuz lira. dört element Blush yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic bej renk yüzde yüz pamuklu tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Leslie Hardal çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Sarah Henderson Era çift kişilik nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Leslie Hardal tek kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Cordoba kiremit çift kişilik pike yatak örtüsü dört yüz doksan dokuz lira. Arlo Terracotta çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Vena mavi çift kişilik nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Back to Basic kiremit bornoz large X large ebatlarında beş yüz doksan dokuz lira. Leslie Indigo tek kişilik nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Comfort Touch düz havlu otuz çarpı elli ebatlarında doksan dokuz lira. Vilma antrasit koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Charm Bolt Hardal saten tek kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic pamuk tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Back to Basic tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Back to Basic King Size nevresim takımı antrasit renklerde iki bin yüz doksan dokuz lira. Palma çift kişilik nevresim takımı terrakota bin iki yüz doksan dokuz lira. Yine Palma'nın tek kişilik nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Cordoba Bordo çift kişilik pike yatak örtüsü dört yüz doksan dokuz lira. Vilma antrasit Torn battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Back to Back çift kişilik nevresim takımı antrasit bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic açık hardal çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Betty Beige Town yüz otuz çarpı yüz yetmiş santim boyutlarında iki yüz kırk dokuz lira. Yine Betty Grey Town yüz otuz çarpı yüz yetmiş ebatlarında iki yüz kırk dokuz lira.
Cordoba tek kişilik pike yatak örtüsü dört yüz kırk dokuz lira. Back to Basic banyo havlusu kiremit renkte üç yüz kırk dokuz lira. Back to Basic açık banyo havlusu mavi renk üç yüz kırk dokuz lira. Desert çift kişilik nevresim takımı yeşil renk bin iki yüz doksan dokuz lira. Comfort Touch düz beş yüzde yüz pamuklu havlu iki yüz kırk dokuz lira. Comfort Touch'ın yine pamuklu havlusu Mint seksen beş çarpı yüz elli wattlarında beş yüz kırk dokuz lira. Comfort Touch'ın nakışlı havlusu pudra renk otuz çarpı elli wattlarında iki yüz on dokuz lira. Comfort Touch havlu yine otuz çarpı elli mavi renk doksan dokuz lira. Sarah Andersen Grimace mikrofiber tek kişilik yorgan somon renginde sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaca Home'un Back to Basic mavi yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. dört element koyu gri yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı ateş diyor bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine dört element terrakotta çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Palma Haki tek kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Vilma lacivert koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Sarah Anderson Grimace mikrofiber çift kişilik yorgan somon renk dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic koyu pudra yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine Back to Basic Vizon çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic kiremit renklerde çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. dört element çift kişilik nevresim takımı haki renk bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arlo mavi çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Palma haki çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Desert tek kişilik yüzde yüz pamuk nevresim takımı yeşil renk bin yüz doksan dokuz lira. Vilma beş koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Betty gri koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Back to Basic ayak havlusu antrasit yüz yirmi dokuz lira. Back to Basic bej yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine Back to Basic Vizon tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Back to Basic Sarabi pamuk tek kişilik nevresim takımı bin yedi yüz doksan dokuz lira. dört element açık gri yüzde yüz pamuk çift kişilik nevresim takımı hava bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic yüzde yüz pamuklu king size nevresim takımı mavi renk iki bin yüz doksan dokuz lira.
Back to Basic'in yine açık hardalı King Size iki bin yüz doksan dokuz lira. Pamuklu King Size nevresim takımı beyaz iki bin yüz doksan dokuz lira. Arlo Terracotta tek kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Cool Touch Strip çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Cool Touch Strip tek çift kişilik nevresim takımı siyah bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Cool Touch Strip çift kişilik nevresim takımı yeşil bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Comfort Touch düz havlu pudra belli çarpı doksan boyutlarında iki yüz kırk dokuz lira. Comfort Touch düz yüzde yüz pamuklu havlu mint elli çarpı doksan iki yüz kırk dokuz lira. Comfort Touch düz beş pamuklu havlu seksen beş çarpı yüz elli ebatlarında beş yüz kırk dokuz lira. otuz çarpı elli ebatlarında yine havlumuz doksan dokuz lira. Betty Antrasit Town iki yüz kırk dokuz lira. Vetro beş tek kişilik ipli boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Back to Basic banyo havlusu açık hardal üç yüz kırk dokuz lira. Back to Basic yüzde yüz pamuklu banyo havlusu koyu pudra üç yüz kırk dokuz lira. dört element beyaz renk çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. dört element açık mavi çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Back to Basic el havlusu elli dokuz lira. Palma Indigo tek kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. dört element antrasit çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin yüz doksan dokuz lira. Sarah Anderson Grimace mikrofiber tek kişilik yorgan Mint sekiz yüz doksan dokuz lira. Sarah Anderson Grimace mikrofiber çift kişilik yorgan Mint dokuz yüz doksan dokuz lira. Leslie Indigo çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Vetro mavi çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Betty beş koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Betty lacivert koltuk örtüsü iki yüz doksan dokuz lira. Palma beş çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Vilma Gri Town battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Sana Sarah Anderson Grimace mikrofiber çift kişilik yorgan lila dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Vilma lacivert Torn battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Palma Indigo çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira.
Cool Touch Stripe çift kişilik nevresim takımı bej renk bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca Home Vilma Haki koltuk örtüsü yüz yetmiş çarpı iki yüz on santim boyutlarında iki yüz doksan dokuz lira. Back to Basic Sarabi yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Leslie Indigo çift kişilik ipliği boyalı nevresim takımı bin iki yüz doksan dokuz lira. Ve son ürünümüz Karaca Home Comfort Touch düz yüzde yüz pamuklu havlu pudra renk otuz çarpı elli ebatlarında dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca Home'un bir alana bir bedava kampanyasındaki ürünleri inceledik. Son gün on dört Ocak iki bin yirmi dört, unutmayın. Bu tarihe kadar Karaca Home'dan bu ürünleri bir alana bir bedava şeklinde ve kampanyalı fiyatlarıyla alabilirsiniz. Hepinize bol indirimli, bol kampanyalı alışverişler dileriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki indirimde görüşmek üzere.